Merhaba arkadaşlar. Ayın menzilleri eğitiminin on dördüncü menzilini, Semak menzilini bu eğitimde birlikte inceleyeceğiz. Eğitime kadim bir bilgiyle başlayalım. Meryem suresi on dokuzuncu sure elli altı ve elli yedinci ayet. Kitapta İdris'i de an, çünkü o çok sadık bir peygamberdi. Biz onu yüce bir makama yükselttik. Ayın bu menzilinde, Semak menzilinde, on dördüncü menzilde intikal ettiğinde ay buraya, iyi ya da kötü fark etmeksizin herkes başarıya odaklanacaktır arkadaşlar. Ulaşacaktır demiyorum, odaklanacaktır. Tek gaye başarmaktır ve bu durumda ak koyun, kara koyun birbirinden ayırt edilemeyecek hale gelecektir. Bilgi ve eserler hususunda şöhret elde etmek ve başarı sağlamak için güzel bir gündür, güzel bir menzildir. Başlangıçlar bugün yapılabilir bu işlerle bilgi ve şöhret hususunda başlangıçlar yapılabilir. Ancak başarıya odaklanmak başarıya ulaşılacağı anlamına gelmez ki karışık bir menzildir. Mümkün olduğunca geri planda inzivaya çekilmemiz faydalıdır. Bu menzilin Arap harflerindeki karşılığını, şifresini İbnül Arabi Nun harfi olarak şifrelemiştir arkadaşlar. Ve ebced değeri Nun harfinin elli rakamıdır. İbn Arabi risalelerinde Fütuhat Mekkiye adlı eserinde ayın bu menzilini Semak menzili, bu menzilin ismi şerifinin ise En-Nur olduğunu aktarmaktadır. Bu menzil Başak Burcu'nun on yedinci derecesinden sonuna kadardır. Yani sıfır derece terazi burcuna kadardır arkadaşlar. Nurlandıran, her şeyi aydınlatan ışığın kendisi, ışığın varlık sebebi En-Nur, bu menzilde dördüncü göğü var etmeye yönelmiştir. Bu gök, dördüncü gök, alemin ve göklerin kalbidir arkadaşlar. İnsan ruhlarının kutbu bu göke yerleştirilmiştir ve bu İdris peygamberdir. İdris peygamberin daha doğrusu nurudur, ruhudur. Metafizik bedenidir. Allah bu göğü yüce bir mekan diye isimlendirir ve bilgi, türeyenlerdeki eserler bu gökten ve onun sakininden, sakini kim? İdris peygamber, onun sakininden meydana gelir. İdris peygamberden bahsetmeden Şemsül Marifül Kübra adlı eserin tahliline geçmeyelim arkadaşlar ki, Kitab-ı Mukaddes'te yer alan ve semaya kaldırılmış olan şahsiyetlerden Hanok, Enok, Uhnuh, İlya, İl, İlya, İlyas veya Hızır bunlardan biri olduğu düşünülür İdris'in.
Diğer taraftan ise İdris Hermes'le de bir sayılmıştır ki Hermes de çok meşhur, muhteşem bir kişiliktir. İbnül Kıfti İdris'le ilgili şu görüşleri nakleder. Bazıları onun Mısır'da doğduğunu ve adının Hermesül Heramise olduğunu söylemektedir. Yunanca'da adı Ermiş olup Arapçaya Hermes olarak geçtiğini söyleyenler de vardır. İbraniler ona Hanuh demektedir. Bu isim Uhnuh olarak Arapçalaştırılmıştır. Allah kitabında onu İdris olarak, son kitabı Kur'an-ı Kerim'de İdris olarak adlandırmaktadır. Biruni Hermes'e İdris'e de denildiğini, bazılarının Buda'yı Hermes olarak kabul ettiklerini de nakleder arkadaşlar. Müslüman müelliflerin hepsi, hemen hemen hepsi İdris'in Kitab-ı Mukaddes'teki rivayete göre ebedi hayata ermiş olan veya Kitab-ı Mukaddes'te Yahudi literatüründe, Kitab-ı Mukaddes dışı Yahudi literatüründe, Yahudi dini literatüründe, İsrailiyat'ta ölmeden cennete giren Hanok olduğunu kabul eder. Ayın bu menzilini daha iyi tahlil etmek için İdris Peygamberle alakalı da çalışmalar, araştırmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak bu konulara çok fazla girersek eğitimin süreci saatler alacağından bu konulara çok fazla girmiyoruz arkadaşlar ki ben de benim bildiklerim de bu konuyla alakalı İdris Peygamberle, Hermes'le alakalı belki bir çekirdeğin kabuğunu doldurmayacaktır. Umut ediyorum ki sizlere de bizlere de önceki eğitimde söylemiştik. Rabbi zidni ilmen. İlmimizi arttırsın hepimizin arkadaşlar. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde bu menzil Semak Konağı olarak tahlil edilmektedir. Bu konağı, konağın toprağımsı ve kuru olduğu aktarılmaktadır. Yani toprak unsurudur bu konak. Bu menzilden yeryüzüne Allah'ın izniyle fesat ve düşmanlık gibi ruhaniyetler iner ki Allah'ın izniyle fesat ve düşmanlık dediğimizde arkadaşlar her şey Allah'ın izniyledir. Düşmanlık da, fesat da, iyi de kötü de her şeyin Allah'ın izniyle olduğunu bilmek lazım. Bunu anlamak lazım, idrak etmek lazım. Böyle bir vakitte insanlar öldürücü ve zehirli maddeler yapmaya çalışırlar. Yapılan her işte kötülük görülür arkadaşlar. İnsanlar ticaret yapmaktan, hayırlı iş görmekten çekinirler. Bu zamanda doğanlar yağcılık ve yalancılık sıfatını taşırlar arkadaşlar. Bu menzilin buhuru erkek sakızı ve üzerlik tanesidir. Üzerlik tanesi arkadaşlar Belirli aralıklarla abartmadan kullanıldığında gerek kendisi çiğneyerek dişlerimizi ağzıma aldıkta, ağzımıza aldıktan sonra gerekse ekstratı epifiz bezinin D M T hormonu salgılamasında etkilidir arkadaşlar. Bununla alakalı da bir araştırma yapabilirsiniz. Kargı kamışı ney? Mesnevi, Mevlana Celaleddin Rumi ney çalar? Bilirsiniz Mevleviler. Ney kargı kamışından yapılır. Neyi çalarken güzellik tanesini de ağzına koyar. Kargı kamışı ve ney bir araya gelerek güzel bir şey yaşatır onlara. Ayahuasca çayı da kargı kamışı ve üzerlik kullanılarak yapılabilir arkadaşlar. Safa kardeşliğinde ise İhvan-ı Safa risalelerinde bu menzil yine e, Semmak menzili olarak tahlil edilmiştir, incelenmiştir. Semmak menzilinin yıldızlarının Başak Burcu'na tabi yıldızlar olduğu ve iki parlak yıldız veya aslanın iki ayağına benzerliği nakledilir. Topraklı, kuru ve talihsizliktir bu menzil. Aleme, ay bu menzile intikal ettiğinde alemin sonuna inilir. Ruhani ve şanssızlıktır. Ay oraya, bu menzile uğradığında iki kişi arasında düşmanlık, tefrika çıkabilir ve eziyet veren her şeyin yapıldığı gözlenir. Ay bu menzildeyken hiçbir şey yapmamalıyız arkadaşlar. Tılsım yapma, mesleğini icra, sanatını icra etme, yeni işlere, yeni ilişkilere, evlilik gibi dostluklara, arkadaşlıklara, işçi sözleşmeleri, ortaklık, bunların hiçbirine bugün, başlangıcını bugün vermeyelim arkadaşlar. Ertesi gün başlatabiliriz. Bugün bir inzivaya çekilelim. Çünkü çok karmaşık enerjiler söz konusu ay bu menzildeyken. Ancak arkadaşlar ay bu menzildeyken vücudumuzun temizliği, bakımıyla alakalı çalışmalar yapabiliriz. Yani tıraş olabiliriz. Vücudumuzun bakımını yapabiliriz. Aklınıza gelen her şey, yolculuğa falan da çıkmayalım. Mümkünse inzivaya çekilelim arkadaşlar. Ay bu menzille intikal ettiğinde, konaklarken doğan kimse kız ya da erkek olsun fark etmez. Uğursuz, rızkı dar, ahlaksız, gidişatı kötü bir kişi olacaktır. Yerilen bir kişi olacaktır. Ancak bu etkileri de muhtelif şekillerde düzeltmek. Bugün doğduk. Evet, kader, külli irade, ancak bilgi ile uyumak uyanıklıktır arkadaşlar. Eğer biliyorsak Bunun önlemini de alabiliriz. Bu kötü etkileri giderebiliriz. İbn Arabi'nin aktardığı gibi arkadaşlar. Özetlersek arkadaşlar, menzilimizin ismi on dördüncü menzilimizin ismi Semak, diğerleri Semmak olarak da kullanmış. Menzilimizin bulunduğu lokasyon Başak Burcu'nun on yedi derecesinden terazinin sonuna kadar, başına kadar, başlangıcına kadar harfi Nun harfi ve esması En-Nur esması arkadaşlar. Arketip özellikleri İdris'in makamı, Hermes'in makamı olması, dördüncü cennet ve güneş küresi. Burada da arkadaşlar gezegenler eğitiminde güneşi tahlil etmiştik, incelemiştik. Güneşin astrolojideki önemi, mitoloji aktarımları, alegoriler hepsini öğrendik. Güneş küresi bazı özellikleri burada da etkili olacaktır. Güneş küresi olması hasebiyle. Bununla birlikte arkadaşlar topraktan da bahsettik az önce. Unsurunun toprak olduğundan gezegenler eğitiminde dört unsurdan, topraktan da bahsetmiştik. Toprağı da burada tahlil edebilirsiniz. Silahsızlanma, ışık ve nur diğer arketipleri. Verdiğimiz anahtar kelimeleri, arketipleri arkadaşlar tahlil edelim. Onlarla alakalı çalışmalar yapalım. Işık nedir? Mesela nur nedir? Bunları bir analiz etmekte fayda var. Neler yapmalı, yapmamalı dersek arkadaşlar, mümkünse bu menzilde onurlu ve saygılı davranalım. İnsanlara köşemize çekilelim, inzivaya çekilelim. Ak koyun, kara koyun birbirine karışmış. Yeni bir şey başlatmayalım. Bir gün bekleyelim. Evimizde oturalım. Dinlenelim arkadaşlar. yirmi sekiz menzil, yirmi sekiz konak. Bunların bir kısmı kötü enerjiler, bir kısmı iyi enerjiler. İyi olması için bazen dinlenmekte, yani yürümemekte, koşmamakta fayda var. Durmak daha faydalı ay bu menzildeyken. İlla ki evlenecekseniz ya da evleneceğiniz kimse bilmiyorsunuz. Günü aldınız bugün, nikah gününüz bugün. Eğer boşanmış bir kişi ise, daha önce ilişkileri olmuşsa bu kişiyle evlenebilirsiniz. Sonu güzel olacaktır. Ancak daha önce bir ilişkisi söz konusu değilse bunu teyit etmemizde fayda olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek temennisiyle hoşça kalın arkadaşlar. Esenlikler dilerim.